Herkese Köprülü Kanyon'dan hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sol tarafta şöyle bir merdiven iniyor aşağıya doğru. Oradan indik. Malum köprü şu yukarıdaki. Ve en güzel olaylardan birisi de köprü çayı besleyen kaynaklardan biri tam burada. Hatta bir buçuğu tam burada. Az önce su içtim şuradan. Kaynağından. Kaynağından temiz su. Şöyle 360 derece göstereyim ben size etrafı. Malum merdivenler ve köprüyle de bitirelim, inelim. Şöyle Köprülü Kanyon'dan tekrar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir hafta geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.